Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir uygulamaya bakacağız arkadaşlar. Uygulamayı geliştiren kardeşim bana bir mail atmış. Selamünaleyküm abi, uygulamamı tanıtır mısın? Tabii ki tanıtırım. Aleykümselam. Uygulama indirme linkini paylaşmış. Reklamlar akşama kadar açılmayacak gibi bir şey yazmış. Bilmiyorum sonrasında reklam mı çıkacak. Ama sizlerle beraber bugün bu uygulamaya bakacağız. Bu arada birazcık rahatsızım arkadaşlar. Sesim biraz az çıkıyor olabilir. Dilim sürçerse de şimdiden affola diyorum. Hemen uygulamaya çalıştırarak nasıl bir içeriğe sahip olduğunu görmek istiyorum. İndirme ve indirme linklerinden birazdan bahsedeceğim. Ama şunu net bir şekilde söylemem gerekir ki bu uygulamayı nasıl indireceğiniz, nasıl kuracağınızla alakalı tüm bilgiler birazdan videoda olacak. Çünkü her videoda anlatmama rağmen yine de zip şifresi nedir, indirme linki neresidir, drive adresi nedir gibi sorular maalesef devam ediyor. Aslında bir tane videoyu tam izleseniz bundan sonra tüm uygulamaları hiç zorlanmadan basit bir şekilde indirebilirsiniz. Uygulamayı ilk çalıştırdığımızda karşımıza bir bildirim geliyor arkadaşlar. Burada indirme linki de var. Sabırla bekleyin, tüm içerikler ekleniyor demiş. Tamam'a tıklayarak devam ediyorum. Ana sayfada en üstte öne çıkan diye bir bölüm var. Orada sarı lacivert ve sarı kırmızıları müsabakalar ne kadar kaldığını görebiliyorsunuz. Oraya tıkladığınız zaman da muhtemelen müsabakanın oynanacağı kanalı açacaktır. Tıklayınca karşıma bir uyarı geldi. Açıklamayı okuyun diyor. Bu yayın otomatik olarak malum birin A yayınını açacaktır diyor. Eğer ki bir sorun yaşarsanız B ve C yayınlarına da gidebilirsiniz diyor. Bir play butonu geldi. Tıkladım. Evet, şu an tabii ki başka bir müsabaka var. Onu gösteriyor. Muhtemelen diğer tarafa da tıkladığınız zaman aynı şey olacak. Ana sayfada birazcık aşağı indiğinizde malum kanalların olduğu bir menü var. Onun altında yine malum kanallar var. Biraz aşağı indiğinizde ulusal, biraz daha aşağıda yabancı ve yerli uzun metrajlar diye bölümler görünüyor. Bakalım çalışıyormuş burası. Yabancı uzun metrajlardan bir tanesini bastım. Play butonu geldi. Bu video dosyası oynatılamıyor dedi. Başka bir tanesine daha tıkladım. Yine play butonu geldi. Bu çalıştı arkadaşlar. Burada tabii yabancı uzun metrajlarda 2, 4, 6 tane, yerlilerde de 2, 4, 5 tane içerik var. Daha fazlası yazan yere tıkladığımız zaman çalışmıyor maalesef. Yine aynı şekilde yerlilerde de daha fazlasına tıkladığımızda yine çalışmadığını söyleyebilirim. Yani bu içerikler birazcık az olmuş. Mor paketin içine girdiğiniz zaman biraz aşağı kaydığınızda her kanalın farklı farklı alternatifleri var. Ben burada denemeler yaptım. Genelde hepsi çalışıyor. Çalışma oranı konusunda bir sıkıntı yok. Ancak arayüz konusunda mutlaka bir elden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Birazcık karmaşık olmuş ama dediğim gibi çalışma oranı, açma hızı, görüntü kalitesi oldukça güzel. Sarı siyah pakete girdiğim zaman da ki şu an zaten oralarda bir yayın yok. Orada da bol alternatifli bir içerik görüyorum. Şeylere geldiğimizde Ş1, Ş2 mevcut. Onlara tıkladığınızda çalıştığını göreceksiniz. Yine Smart ve TV Show'lar da burada yerini almış. Bir alttaki malum bölümde ise yayın paketlerinin dışında kanal içerikler var. Hemen altında ulusal var. Ulusalda bakayım, yine orada da biraz kanal sayısı az açıkçası. Şöyle birazcık sağa kaymak zor ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane kanal var. Bir tanesine tıklayayım. Bir de kanallara tıkladığınız zaman direkt oynamıyor. Oradaki play butonuna bir daha basmak gerekiyor. Ama görüntü kalitesi gerçekten cam gibi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yine burada çalışma yüzdesi oldukça yüksek. Yani ben açılmayan bir şey görmedim. Ama tabii ki içerik sayısında ciddi bir şekilde az olma durumu söz konusu. Yani mutlaka bu içeriklerin sayısının artması lazım ki zaten bu uygulamayı açar açmaz bununla alakalı geliştirici arkadaşımız kanalların ekleneceğini bize söylüyor. Sol üst köşede bir menü butonu var. Oraya bastığınızda hemen altta kanal arama, gelen kutusu, sohbete katıl, mesaj gönderin, Telegram kanalı gibi seçenekler var. Burada siz kurcalarsanız isterseniz Telegram kanalında giriş yapabilirsiniz. Şimdi hemen çıkalım, uygulamayı nasıl indireceğimize bakalım. Bizim Drive'dan farklı farklı yöntemlerle uygulama indirebilirsiniz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz linklerin tamamı farklı bir yöntemle nasıl uygulama indireceğinizi anlatıyor. Ancak bunların birçoğu ikinci nesil cihazlarda çalışmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer ikinci nesil bir cihazınız varsa birazdan size göndereceğim tarayıcı üzerinde indirme fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Tarayıcı üzerinde indirme zaten tüm cihazlarda çalışıyor. Bunun için bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Ben JioSphere kullanıyorum. Opera kullanabilirsiniz, Chrome kullanabilirsiniz ki bunların nasıl kurulacağıyla alakalı kanalda videolar var. Ama JioSphere'i direkt marketten indirebilirsiniz. JioSphere'i çalıştırıyorum. Yukarıdaki adres satırına bizim Drive adresini yazıyoruz. bit.ly/sinetech 6128. Bu adresi yazıp git dediğimizde bizim Drive'a ulaşabilirsiniz. Drive adresimiz hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde engel ya da yasaklama gelmezse bu adres böyle devam edecek. Drive'a girdiğiniz zaman böyle bir klasör listesi göreceksiniz. Drive'dan dosya indirirken bazen kota aşıldı gibi bir hata alabilirsiniz. Onunla alakalı şu an ekranda görmüş olduğunuz linkteki videoyu izlerseniz basit bir şekilde bu sorunu çözebilirsiniz. Gideceğimiz klasör lazer klasörü. İşte klasörümüz burada. Çift tıkladım. İçinde bir zipli dosya var. Yandaki 3 noktaya tıklayıp açılan menüden indir menüsünü seçiyorum. Kısa bir beklemeden sonra böyle bir uyarı verebilir. Dosyada virüs taraması yapılamıyor diyor. Yine de indir diyeceğim. Siz indirdiğiniz tüm dosyaları mutlaka güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısıyla tarayın arkadaşlar. Ben bu uygulama dosyasını Microsoft Defender'la taradım. Herhangi bir sorun bulamadı. Ama tekrar ediyorum, market dışından yükleyeceğiniz tüm uygulamaların ve bu uygulama dosyalarının mutlaka sizin tarafınızdan taranması gerekiyor. Bu arada dosya indi. Şimdi JioSphere'den çıkıyorum. İndirdiğim dosyayı kurabilmek için de JX File Explorer kullanıyorum. Marketteki en iyi dosya yöneticisi uygulamalarından bir tanesi ve tamamen ücretsiz. JX File Explorer çalıştırdım. Ana sayfada indirilenler klasörüne giriyorum. İşte indirdiğim lazer.zip dosyası burada. Üstüne tıkladığımda benden şifre isteyecek. Şifremiz hiç değişmiyor. Tüm zipli dosyaların şifresi 12345. Tamam dedim. İçinden APK dosyası çıktı. Üstüne tıkladım.
Şu an zip'in içindeki dosyayı çıkarıyor ve çıkarır çıkarmaz da kurulum işlemini başlatacak. Uygulamanın yükleme ekranı geliyor. Şu an ben yüklü olduğu için güncelleme olarak görüyor. Ancak siz de bunu böyle görmeyecek. Siz direkt yükle deyip cihazınıza kurabilirsiniz. Ben şimdilik iptal ediyorum. Yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Lazerin tabii çok fazla eksiği var. Arkadaşımız yeni yapmaya başlamış sanırım. Özellikle içerik sayısının çok daha fazla artması ve arayüzü mutlaka elden geçirilmesi gerekiyor. Bu haliyle belki işte diğerlerinde sorun yaşarsanız lazeri de açıp herhangi bir müsabaka izlemek istediğiniz zaman acaba çalışıyor mu diye bakmak istersiniz ama şu haliyle dediğim gibi kimsenin ana uygulaması olmayacaktır. Ama ya da ellerine sağlık diyorum. Umarım zamanla gelişmesini sürdürüp bizim için iyi bir alternatif olacaktır. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek de videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi ve videoları onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Siz de lazerin yapımcısı olan kardeşimiz gibi kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız hiçbir karşılık beklemiyorum. Bana indirme linkiyle beraber kısa bir açıklama maili gönderin. Mailiniz sonrası uygulamanızın videosunu çekiyorum ve bir anda binlerce daha fazla kullanıcı ulaşmanız için elimden geleni yapmak istiyorum. Ayrıca beğendiğiniz uygulamaları ya da bildiğiniz püf noktalarını da benimle paylaşın ki yine bu cihazlardaki konforumuzu arttırmak için birbirimize destek olmuş olalım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.